E, yıl iki bin on bir. Fransa'da o zamanlar e, şimdi de çok meşhur meme protezi takılıyor. Halkın bildiği adıyla silikon. Abi şirket silikonları takarken, bu büyük bir şirket, e, diyor ki bakın demek ki olay sadece beni dinleyenler doktor hatası değil. Şirketler de bu işin içinde. Yani sadece doktoru suçlamıyorum ben. Şirketler de hata yapıyor. Abi şirket diyor ki silikon pahalı diyor. Silikon bir formül. Ya diyor ben diyor medikal silikon yerine, bu arada neden silikon kullanıyoruz biliyor musunuz? Silikon vücuda en uyumlu doku. Yani reaksiyon vermiyor. Şimdi ben sana vücuduna bir şey vereyim. Cilt altına. Vücudun ona reaksiyon gösterir. Hatta görmüşsünüz böyle dolgu yapanlar böyle böyle olur. Çünkü vücut onu zararlı bir şey gibi görüp kapsüllüyor onu. Onun için hatta dolgu yüzü diye bir şey oluştu. Şirkete geri dönelim. Şirket diyor ki silikon çok pahalı. Ben bunu diyor endüstriyel silikon formülü yapayım. Endüstriyel silikon ne biliyor musun? Eve çektiğin silikonlar banyoya. Adam onu meme silikon olarak kullanıyor. Silikon şöyle, dış tarafı silikondur. İç tarafı da hidrojel dediğimiz hyaluronik asit su. Neden silikon kullanıyoruz? Vücut reaksiyon vermesine. Yoksa reaksiyon verirse vücut onun üstüne böyle bağışıklık hücresiyle çevirir. Senin meme şöyle olur. Top gibi böyle garip bir şey olur. Limon gibi kalır böyle. Abi yaklaşık olarak şirket, abartmıyorum, yüz bin tane böyle üretiyor. Söylemiyor bunu. Doktor ne bilsin takıyor. Ama sonra bu takılan silikonlar patlıyor. Takılan silikonlar enfeksiyon. Takılan silikonlarda bir şey daha oluyor. Lenfoma, lenf kanseri ve kanserler meydana geliyor. Çünkü kanserojen. Bu bir anlaşılıyor. Çek Cumhuriyeti'nde dört bin silikon geri çağrılıyor. Kadınlar diyor ki söktürün silikonları. O Fransız şirketinin ürünüyse. Doktorlar diyor ki biz Fransız şirketini kullandık. Adı ne olsun mesela? İşte şey olsun. A B C markayı kullandık diyelim. Markayı vermeyeyim. Ondan sonra. E, kadınlar diyor ki e, biz buna söktürmek istemiyoruz. Ya biz buna taktırdık. Nasıl söktürelim bunları? Şu anda Avrupa'da minimal elli altmış bin kişide ve daha sonra bomba bir şey oluyor. Fransız şirketi kapanıyor. Batıyor. Silikonlar duruyor şu anda. Bu kadınlarda lenfoma riski var. Bu kadınlarda lenf bezi tümördür, lenfoma, lenf kanseridir. Kanser riski devam ediyor. Bu kadınlar duruyor. Peki bu kadınların kim ödeyecek şimdi? İspanya'da var bu kadınlarda, İsviçre'de var, Danimarka'da var, Türkiye'de var. Yani siz iki bin on beş yıllarında silikon taktırdıysanız, o Fransız şirketindeyse o silikonlar duruyor şu anda.
Hocam.
Kim suçlu bundan? Yani şunu söylemek istiyorum. O zaman gereksiz silikon değer miydi? Yani bence bir aptallık da bu. Şimdi oradaki kadının da suçu yok. Taktıran. Doktorun da suçu yok. Ama gereksiz taktırmak gereksizdi. Medikal şeylerde hep hata olabilir. Şimdi ne olacak bu elli bin, yüz bin silikon? Şimdi bana biri söylesin. Açın araştırın bakalım.